Baek Gayul is getting ready to leave her apartment.
Baek Gayul evden çıkmaya hazırlanıyor.
But the lack of makeup and short hair is already making a radical statement in this traditional society.
Ama makyajsız ve kısa saçlı görüntüsü geleneksel Kore toplumu için son derece radikal.
In a city that's also the global capital of plastic surgery, her appearance alone says she's a proud feminist.
Dünyanın estetik ameliyat başkenti olan bu şehirde dış görüntüsüyle bir feminist olduğunu gururla ilan ediyor.
음, 여성에게 가해지는 꾸밈 노동의 정도가 한국에서 굉장히 심해요.
Koreli kadınlar iyi görünmek için çok çaba harcıyor.
그래서 뭐 머리를 항상 많이 기르고 있어야 된다든지 출근을 하기 위해서 메이크업을 해야 된다든지 그것뿐만 아니라 몸의 체중을 어, 일정 수준 이하로 유지를 해야 되고 항상 유행에 맞게 옷을 입어야 하고 어, 머리도 매번 바꿔야 되고 이런 데 들어가는 돈이 굉장히 많습니다.
Saçları uzun olmalı, iş yerinde makyajlı olmaları şart, belli bir kiloda olmalılar, modayı takip etmeli ve saçlarını buna göre yaptırmalılar. Bu işe çok para harcanıyor.
Baek Gayul identifies herself with South Korea's radical four B movement, whose members vow not to have sex with men, get married, or have children with them.
Baek Gayul kendini Güney Kore'nin radikal feminist hareketi dört B hareketiyle özdeşleştiriyor. Bu hareketin üyeleri erkeklerle seks yapmayı, evlenmeyi ve çocuk sahibi olmayı reddediyor.
내가 성적 대상화되는 것을 그만두겠다라고 하는 어, 페미니즘적인 입장에서 아예 꾸밈 노동을 그만하는 것을 탈코르셋 운동이라고 하고요.
dört B hareketinin özünde cinsel arzunun nesnesi olmamak için güzel görünmeye çalışmayı reddetmek var.
The thirty-two-year-old activist made the extreme move after researching sex crimes online, a massive problem in this traditional Asian society.
otuz iki yaşındaki aktivist gelenekçi Kore toplumu içinde ciddi bir sorun olan online cinsel suçları araştırdıktan sonra bu kararı almış. Yüksek teknolojinin küresel liderlerinden biri olan Güney Kore'de pornografi yasak.
Pornography is banned in South Korea, so in a nation which is a global leader in high tech, it's very easy to capture voyeuristic images of women with the use of hidden cameras, which is what these workers are searching for.
Ancak gizli kameralar aracılığıyla kadınların görüntüsünü videoya almak oldukça yaygın. Bu işçiler işte bu gizli kameraların peşinde.
It's called Molka and is everywhere, even in these public toilets in the metro, as warning signs reflect.
Buna mulka adı veriliyor. Son derece yaygın. Metrodaki umumi tuvaletlerde bile bununla ilgili uyarılara rastlamak mümkün.
And prosecution of these crimes is very low.
Suçluları tespit etmek oldukça güç. Verilen cezalar da son derece düşük.
많은 한국 남성들이 소위 말하는 그 국산 야동이라고 불리우는 포르노그래피라고 생각하는 그 성목, 성착취 게시물들을 소비하고 있고 모든 여성들이 내가 불법 촬영의 피해자가 될까 봐 걱정을 하고 있는 실정입니다.
Pek çok Koreli erkek bu görüntüleri içeren videoları tüketirken kadınlarsa bu gizli çekimlerin kurbanı olmaktan korkuyor. Bizim gerçekliğimiz bu. Bunu gördükten sonra ülkede yaşayan diğer insanlara ya da partnerine nasıl güvenebilirsin?
이걸 보면서 아, 이런 사회에서 어, 동료 시민으로서나 아니면 연인으로서나 남성을 과연 신뢰할 수 있을까?
Baek Gayul feminist bir derginin yayıncısı.
Baek Gayul is also a publisher of a feminist magazine.
Dergiye katkı sağlayan biriyle buluşuyor. Bu kişi feminist olduğunun bilinmesini istemiyor.
She's meeting a fellow contributor who asked not to be identified since being outed as a feminist could result in losing her job.
Bu yüzden kimliğini gizlemeyi tercih ediyor. Kimliğini gizliyor çünkü bu sebeple işini kaybetmekten korkuyor.
It's hard to believe, but even having short hair can make you a target in this country.
İnanması güç ama bu ülkede kısa saçlı olmak bile hedef gösterilmeniz için yeterli olabiliyor.
Just recently, the video of a brutal assault on a female sales assistant by a man on the grounds he thought she was a feminist made headlines.
Yakın zamanda bir erkeğin kadın bir satış asistanına vahşice saldırdığı görüntüler kamuoyunun gündemindeydi. Saldırının sebebi olarak kadının feminist olması gösterildi.
아, 굉장히 많이 위험합니다. 저 같은 경우에는 탈코르셋을 한 뒤에 머리를 짧게 잘랐는데요.
Feminist olmak çok tehlikeli. Harekete katıldığımdan beri saçlarımı kısa kesiyorum.
한국에서 젊은 여성이 머리를 잘랐다는 것은 탈코르셋을 했다, 즉 페미니스트다라고 하는 표식으로 지금 기록을 하고 있어요.
Kore'de kısa saçlı olmak neredeyse feminist olmanın ilanı.
그런데 제가 머리를 자른 직후에 지하철을 탔는데 모르는 남자들이 저를 적대적인 눈으로 쳐다보고 심지어 어깨를 이렇게 치고 간 적도 있습니다.
Metroda erkeklerin düşmanca bakışlarıyla karşılaşıyorum. Hatta bir keresinde bir erkek yanımdan geçerken bana omuz attı.
이런 물리적인 위협을 당하기도 했었고요.
İşte böyle fiziksel tehditlerle de başa çıkmak zorundayız.
그거 말고도 인터넷
Benzer şekilde online istismarlarla da karşılaştım.
제가 의견을 피력을 했을 때 저를 향해서 뭐 강간을 하겠다는 협박은 뭐 말할 것도 없고 셀 수도 없이 많고.
Fikirlerimi açıkladığımda sayısız tecavüz tehdidi alıyorum.
For three years running, South Korea has recorded the lowest fertility rate in the world, with women of reproductive age having fewer than one child on average.
Güney Kore üç yıldır dünyanın en düşük doğurganlık oranına sahip olan ülke. Doğurganlık çağındaki kadınların sahip olduğu ortalama çocuk sayısı birin altında.
It's been dubbed the birth strike and is mainly due to women facing strong pressures to give up their careers after childbirth.
Bu durumu tanımlamak için doğum grevi ifadesi kullanılıyor. Çünkü doğum yapan kadınlar kariyerlerinden vazgeçmeleri yönünde ciddi baskılarla karşılaşıyor.
Back at the cafe and overhearing our conversation with Baek Gayol is cafe owner Kim Jina, who explains the palpable anger among her peers.
Kafeye geri döndüğümüzde aramızdaki konuşmayı duyan kafe sahibi Kim Jina akranlarının öfkesini anlatıyor.
It's the reaction to the Korean society, how Korean society treat us, and then
Bu, Kore toplumuna karşı bir tepki. Toplumun bize davranma biçimlerine karşı.
Çocuk sahibi olmamak mı?
yes, and our reaction is not giving them, <laughs> not producing <laughs> our future.
Evet, bizim cevabımız onlara geleceği yeniden üretme fırsatını vermemek.
To the outside world, South Korea is the paradigm of ultra-modernity, an image reinforced by its K-pop bands and cinema.
Güney Kore dışarıdan bakanlar için son derece modern bir ülke. K-pop grupları, Kore sineması gibi örnekler bu imajı pekiştiriyor. Ama istatistikler bambaşka bir resim çiziyor.
Yet the statistics tell a completely different story.
Örneğin O E C D ülkeleri arasında cinsiyete dayalı ücret ayrımcılığı konusunda en kötü durumda olan ülke Güney Kore.
For instance, it has the worst gender pay gap among O E C D countries.
Yoon Ji-sun kadın haklarına gösterilen tepkiler konusunda yazılar yazan bir felsefe profesörü.
Yun Ji-sun is a professor of philosophy who's written about the backlash against women's rights.
이천십오 년 이후 이공삼공 젊은 여성들에 의해서 페미니즘 물결이 급속히 증가를 했고, 이에 위기감을 느낀 이공삼공 남성들이 다시 안티페미니즘이라고 하는 물결로 단장을 했다고 보고 있습니다.
Kadın Hakları Hareketi son yıllarda yirmi otuz yaşlarındaki kadınlar arasında yükselişte. Bu durumu tehdit olarak gören erkekler de antifeminist bir hareketle misilleme yapıyor. iki bin yirmi iki başkanlık seçimleri boyunca birçok siyasetçi bu durumu erkek seçmenin oyunu almak için bir araç olarak kullandı.
특히 이천이십이 년 대통령 선거를 통해서 많은 정치인들이 젊은 남성들이 불만을 자신의 선거 표심으로 이끌어내고자 했기 때문에 이제 그것이 일종의 안티페미니즘이라고 하는 것들이 하나의 주류 정서가 되었다고 볼 수 있습니다.
Antifeminizmin bu denli ana akım haline gelmesi sürecinde bu durumun etkili olduğu söylenebilir.
It's become very apparent that to be a feminist in twenty twenty-three in South Korea has indeed become dangerous.
Güney Kore'de feminist olmanın tehlikeli bir hale geldiği ortada.
지금 현재 상황에서는 페미니스트라고 이야기하거나 자신이 페미니즘적인 생각에 대해서 이야기하는 것 자체가 타부가 되었기 때문에 상당히 위험합니다.
Birine feminist demek tabu, bu yüzden de tehlikeli. Feminist değerleri dile getirmek de öyle. Çok sayıda kadın sessiz kalmayı tercih ediyor.
그렇기 때문에 많은 여성들이 지금 침묵의 상태에 있지만 그럼에도 불구하고 여성주의에 대한 여러 가지 정책적 요구나 그런 침묵 이런 것들은 분명히 다시 재개될 수 있다고 생각합니다.
Ancak tüm bunlara rağmen yeniden konuşmaya başlayacağımıza ve kadın haklarının iyileştirilmesini siyasetten talep edebileceğimize inanıyorum.
I'm meeting Lee Han, who's a true rarity in South Korea, a man who proudly calls himself a feminist.
Kendini gururla feminist olarak tanımlayan bir erkek olan Lee Han ile buluşuyorum. Lee Han ülkedeki istisnalardan biri.
저희 세대 남성들 중에서 페미니즘에 관심을 갖는 경우는 굉장히 극소수라고 생각하긴 합니다.
Benim neslimde feminizme ilgi duyan erkekler çok küçük bir azınlık.
Han feminizme ilgi duymaya iki bin on sekiz yılında Me Too hareketinin Güney Kore'de yükselmesiyle başlamış.
Han became interested in women's rights during the rise of the Me Too movement in South Korea in twenty eighteen, which saw a number of high-profile men, including politicians and pop stars, facing prosecution.
Bu süre boyunca siyasetçilerin ve popçuların da dahil olduğu çok sayıda ünlü kişi suçlamalarla yüz yüze kalmıştı.
어, 저는 군대나 아니면 이제 남자 학교에 가서 강의를 많이 하는 편인데, 특히 이제 남자 학교 같은 데서 이들이 이야기하는 말들이 굉장히 여성 혐오적이고 안티페미니즘적인 이야기, 또 유튜브에서 본 것들을 많이 이야기해요.
Orduya çok sayıda ders veriyorum. Erkek okullarında, özellikle de sınıfın içinde sık sık kadın düşmanı bir dil kullanılıyor. YouTube'da ya da başka yerlerde gördükleri şeyler yüzünden. Onlarla bu konuyu tartışmak zor değil.
사실 그것을 돌파하는 것이 어렵지 않거든요.
Ama duvarları yıkmak için her şeyi yeniden ve yeniden tekrarlamak gerekiyor.
그러나 그런 것들을 하나하나 계속해서 이야기해야 된다라는 거, 그리고 그런 벽들을 넘고 넘어도 정치인들이 한번 이야기할 때마다 또다시 너무나 많은 지난한 이야기를 해야 한다라는 게 개인적으로 좀 힘들었습니다.
Bir siyasetçi yangına körükle giden bir yorum yaptığında ise her şey sıfırlanıyor.
yetmiş yıl önce Kore Savaşı ile bölünen ülkede istikrarsız ve militarist komşularına dönük korku varlığını hala koruyor.
Divisions in a country already split by the Korean War seventy years ago. Fears over its highly erratic militaristic neighbour means almost three hundred fifty thousand South Korean young men each year face eighteen months compulsory military service.
Bu yüzden her yıl üç yüz elli bin genç erkek on sekiz ay zorunlu askerlik yapıyor. Kadınlar zorunlu askerlikten muaf. Bu sebeple kariyerlerine bir adım önde başlayabiliyorlar.
But women are exempt, effectively giving them a head start in their careers.
Bu durum Başbakan Yoon Suk-yeol dahil olmak üzere antifeministler tarafından da gündeme getiriliyor.
And all of this playing into the hands of anti-feminists such as its current president, Yoon Suk-yeol.
위대한 국민의
Bence bu Güney Kore halkı için büyük bir zafer.
승리가 아닌가 그렇게 생각을 합니다.
The ultra-conservative leader is wanting to abolish the Gender Equality Ministry while seeking to increase penalties for those who make false accusations about rape or sexual assault.
Aşırı muhafazakar lider Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Bakanlığı'nı feshetmek istiyor, tecavüz ya da cinsel saldırı konusunda asılsız iddialarda bulunanlara verilen cezaları arttırmayı hedefliyor.
An advisor to the ruling People Power Party, Jang Ye-chan, denies the government has created a dangerous environment for women's rights activists.
Halkın Gücü Partisi danışmanlarından Jang Ye-chan, hükümetin kadınlar için tehlikeli bir ortam yarattığı tezine karşı çıkıyor.
그 어떤 페미니스트인지에 대한 차별적 접근이 필요한 것 같습니다.
Feminizmin farklı biçimlerine farklı şekillerde yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum.
유럽의 파시스트 정당과 마찬가지로 말도 안 되는 radical한 주장으로 본인들의 정치적 동력을 삼는 페미니스트 단체들이 있어요.
Çünkü çirkin ve saçma argümanlardan beslenen radikal feminist gruplar var. Bunların Avrupa'daki faşist partilerden farkları yok.
아버지에 대해서 뭐 입에 담기 혐오적인 발언으로 그 정상적 가정의 아버지에 대한 혐오 정서를 조장하거나 남녀 갈등을 격화시키거나 그런 사람들의 극단적 의견에 대해서 저희가 마냥 피씨, political correctness의 관점에서 끌려가는 게 아니라 아닌 건 아니다라고 단호하게 선을 긋는 목소리를 내는 정부와 여당인데, 그게 일반적인 앞서 말한 여성의 권리 주장을 주장하는 페미니스트들에게 위협이 되는 방식이라고는 생각하지 않아요.
Örneğin aile babası figürüne karşı nefret söylemi üretiyorlar. Ya da toplumsal cinsiyet gerilimini tırmandırıyorlar. Hükümet siyasi doğruculuğa teslim olmaz ya da bu gibi seslerin bizi yönlendirmesine izin veremez. Bunun yerine neyin kabul edilebilir olup olmadığına dair çizgiyi çeker. Fakat bu şekilde davranmamızın feministleri tehlikeye attığını düşünmüyorum.
But it does seem that the debate in this country has become incredibly polarized.
Ama ülkedeki bu tartışma ciddi ölçüde kutuplaşmaya sebep oluyor gibi görünüyor.
남성들의 어떤 분노와 불만, 옳고 그름을 떠나서 그게 더 뜨겁고 더 강렬해요.
Ülkedeki genç erkekler fikirleri doğru da olsa yanlış da olsa öfkeli.
제가 걱정이 많아요.
Bu çok endişe verici bir durum.
자기 주장만 다 맞다고 대결 일변도를 가게 되면 지금 이십 대와 십 대 온라인에서 들끓이는 그 거대한 분노가 수면 위로 와서 사회에서 터져버려요.
Eğer herkes sadece kendi bakış açısını savunursa, gençler arasında internette kaynayan öfke su yüzüne çıkabilir ve topluma taşabilir. Bu da Kore'de daha önce hiç görülmemiş ciddi olaylara yol açabilir.
예전에 대한민국에서 경험하지 못했던 많은 사고들이 일어날 것 같아요.
Bu gerilimi azaltmak için toplumun bir bütün halinde konuşmaya ihtiyacı var.
사회에서 수용 가능하게 이 갈등을 풀 수 있는 방향으로 대화를 해 나가야지, 지금 뭐 페미니스트가 맞다, 젊은 남성들이 틀렸다, 이런 대결 구도를 고집하는 건 제가 경험한 젊은 남성들의 어떤 분노나 이런 불만을 해소하는 데는 도움이 안 되는 방향일 것 같아요.
Ve bunlar feministlerin ya da sağcı erkeklerin yaptığı gibi ateşe körükle gitmek olmamalı. Bu genç erkekler arasındaki hayal kırıklığı ve öfkeyi artırmak dışında bir şeye yaramaz.
Jo In-hee is out for a stroll with her nine-month-old son, Wooju.
Jo In-hye dokuz aylık bebeği Wooju ile dolaşıyor. Bu hükümetin görmek istediği görüntülerden biri.
It's an image the government would like to see more of.
Ama mahalledeki anne sayısı oldukça az.
But she is one of the few mothers in her neighbourhood, and even rarer, a working mother at that.
Çalışan anne sayısı ise daha da az.
제 주변에는 딱 한 명 친구가 뭐 저보다 먼저 일 년 먼저 아기를 낳아서 기르고 있어요.
Bir arkadaşımın benden önce çocuğu olmuştu. Çocuk sahibi tek arkadaşım o.
저는 그리고 나머지는 결혼을 했지만 커플이지만 어, 아, 본인의 커리어를 위해서 아기를 낳고 싶지 않거나 아니면 그 후에 아니면 뭐 마흔쯤 뭐 그렇게 나이가 더 많이 찼을 때 낳고 싶어 해요.
Geri kalan arkadaşlarım evliler ama çocuk istemiyorlar. Ya da kariyerleri sebebiyle kırklarına kadar beklemeyi tercih ediyorlar.
Bir zamanlar Konfüçyüsçulukla yoğrulmuş olan bu toplumda kadın ailesine bakmakla ve kocasına yardım etmekle görevliydi.
In a society once steeped in Confucianism, a woman was called on to submit to her husband while taking care of the family.
Yet Yin-hye yarı zamanlı model ve partneri Yung-sang pazarlama uzmanı.
Yet Yin-hee, a part-time model, and her marketing executive partner, Young Sang, are breaking the tradition as they attempt to share parental responsibilities.
Her ikisi de daha fazla kadın erkek eşitliğine ihtiyaç olduğu konusunda hemfikir. Geleneksel olanın aksine ebeveyn olarak sorumluluklarını paylaşıyor ve her alanda eşitliğe ihtiyaç olduğu fikrinde buluşuyorlar.
Both agree on the need for greater equality. Will you raise your son as a feminist?
Çocuğunuzu bir feminist olarak mı yetiştireceksiniz?
네, 나중에 우리 아들이 음, 페미니스트가 됐으면 좋겠어요.
Umarım oğlum bir feminist olur.
어, 저는, 예, 그건 이제 본인이 아들이 결정한 몫이지만 그, 그 시야를 갖고 있다는 건 되게 좋은 것 같아요.
Bu karar ona kalmış. Ama bu farkındalık kesinlikle iyi bir şey.
예, 그래서, 그래서 그런 시야를 갖고 있으면 더 세상을 올바르게 바라볼 수 있고, 예, 그러면 더 이 친구한테 도움이 될 것 같아요.
Çünkü böylece yaşadığı dünyaya dair farkındalığını arttıracak. Yani evet.
그러니까, 예, 저도 결국에는 뭐 페미니스트가 예, 되는 게 <laughs> 맞는 것 같네요.
Onun bir feminist olmasını isterim.
예, 그렇습니다. 안 돼?
In fact, this couple's approach might actually serve as a role model for a society that's having so much difficulty in balancing women's rights with the urgent need to increase its birth rate.
Bu çiftin yaklaşımı kadın hakları ve doğum oranlarının yükseltilmesi ihtiyacı arasında denge kurmaya çalışan Kore toplumu için bir rol model olabilir.